Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle Valorant'ta yeni sezon geldi arkadaşlar. Hep birlikte bunu inceleyeceğiz. Şimdi şu şekilde bir aydınlanma menüsü var abi. Yeni bir harita geldi, Lotus isimli. Yıldızlar Belası bir set geldi. Yeni savaş bileti ve yeni dereceli kısım geldi abi. Hemen şöyle başlayalım. Öncelikle ben bir sete bakmak istiyorum. Set nasıl abi? Şöyle bir bulduğumuz var. Yani bir tık daha böyle uzay silahına benzetmişler. Yani Vandal da öyle. Set biraz daha uzay temalı gibi bir şey olmuş yani. Şu şekilde bir bıçağımız var. Yıldız Biçen isimli. Yıldız Belası Shorty bu şekilde. Şöyle bir operatörümüz var. Yani bana sorarsanız alınacak bir set değil gibi. Şahsi fikrim yani. Tabii ki beğenen olur, beğenmeyen olur. Bu arada bu giriş yapma sorunları varmış. Öyle bir şeyimiz var. Şimdi arkadaşlar bir özel oyunda Lotus diye şöyle bir şey gelmiş. Şuna bir girelim abi. Ne olduğunu merak ettim. Lotus diye bir olay gelmiş. Hemen ona başlayalım. Devam. Arkadaşlar bu arada şöyle bir ajan savaş biletine de bir bakalım. Şu şekilde bir guardiyan var. Onun dışında güzel olarak Frenzy var burada. Bunlar zaten ücretsiz olan bir şey. Burada bir ghost var derken maç buldum. Maç sonunda tekrardan bir bakacağız abi. Arkadaşlar şimdi oyunumuza geçtik. Bu büyük ihtimalle haritayı tanımamız için yapılan bir olay. Şöyle biraz oyunun sesini kısayım. 5 roundda bitiyor olay. Bilginiz olsun. Bir haritayı tabii bir gezmek gerekli amacımız. Reyna'ya bir tane vurdum. Harita baya bir değişik geldi bu arada gözüme abi. Arkadaşlar bu arada biraz kötü oynarsam kusura bakmayın. Amacım hani haritayı tanıtmaktı bu videoda ama ne bileyim bir rekabet <laughs> tarzı bir şey giresimiz geldi abi. Zaten bu videoyu ben ocağın 11'inde çekiyorum. Saat şu anda 2:30, yeni uyandım ben de. Siz bu videoyu 6-7 gibi izleyeceksiniz büyük ihtimalle. Yine aynı gün. O yüzden hani elim vesaire ısınık değil. Kötü oynarsam kusura bakmayın. Bayağı bir kötü oynuyorum bu arada. Elime sokayım. Neyse. Arkadaşlar demin girdiğimiz maçta pek bir verim alamadım. Ve anlatamadım olayı da. 7-5'lik bir skorla maçı bitirdik zaten. Bozgun verdik. Ufak bir savaş biletine bakmak istiyorum. Hani güzel bir şey var mı diye. Şöyle bir Ghost var. Burada da bir Arrest var. Sonrasında bir Jutke var. Marshall. Quantum. Yani hız Quantum'u diyebiliriz buna. Şöyle bir kötü bir silah var. Burada yani güzel olabilir. Şahsen benim için güzel bir şey. Burada bir bulldog'umuz var.
Burada da bir Vandal'ımız var ama Vandal iyi değil bence. Savaş biletinde de şöyle bir bıçağımız var arkadaşlar. Bu arada bu videoda bir kişiye, şanslı bir kişiye savaş bileti hediye edeceğim arkadaşlar. Yapmanız gereken şeyler açıklamada Discord linkimiz var arkadaşlar. Discord linkimize gelmek, bilginiz olsun. Orada çekiliş botumuz var bizim. Oradan çekilişe katılabilirsiniz. Yapmanız gereken, yani katılmak için yapmanız gereken şeyleri de oraya yazacağım. Bilginiz olsun, açıklamadan Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Şöyle ben ufak bir sadece bir özel oyunda bu haritaya bakmak istiyorum. Bu arada Bind haritası da gitmiş. Gerçekten çok üzüldüm. Bayağı bir sevdiğim bir haritaydı. Şöyle bir Lotus'a bir girelim abi. Böyle karşılaşmaya başlat ve haritayı bakmak için. Demin pek bir bakma fırsatım olmadı çünkü abi. Hemen oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, haritaya girdik. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Şu oyunun sesini bayağı bir kısacağım bu arada. Çünkü biraz daha hani konuşma muhabbeti olma açısından. Şöyle A site bu şekilde yapmışlar.
Pil bitiyor.
Harita bayağı bir büyük bu arada. 3 tane spike kurulum yeri var. Burada bu şekilde bir kapıya aç mevzusu var. Bu dönüyor. Buradan geçebiliyoruz. Ve arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum bu videoda ekstra olarak. Burası ne oluyor? Kırılıyor mu abi? Kırılıyordu galiba. Bir tane videodan görmüştüm. Aynen kırılıyor. Hani yeni haritaların gelmesi tabii ki oyuna güzel bir şey. Fakat geldiği zaman mesela Bind gibi bir haritalar gittiği zaman bu kötü bir olay oluyor. Mesela çok kişi Fracture, Breeze haritalarını sevmiyor. Hatta herkes diyor ki oyuna keşke harita seçme özelliği gelse yani rekabet modlarında. Bunlar olabilir mesela veya Fracture, Breeze gibi haritalar gitse de bu şekilde haritalar gelse daha güzel olabilir. Bind'de çoğu kişi sever mesela ama bence bu şekilde kötü oldu. Burada da bir dönen bir kapı muhabbetimiz varmış. Yani harita güzel olabilir ama dediğim gibi bayağı öteki haritalar gibi karmaşık şey gibi yani. Bu Breeze vesaire gibi. Ya karmaşık değil de yani bayağı büyük. Ondan bahsedeyim. Onlar olmasaydı bence daha da güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Umarım da şey muhabbeti gelir abi.
Alın size.
Bu ghost muhabbeti nasıl kullanıyormuş? İlk defa kullanıyorum bu arada ondan. Ya arkadaşlar harita muhabbeti bu şekilde. Şurada bir dönen kapı muhabbetimiz var da bunu Ghost'tayken açamıyoruz galiba. Aynen. Harita muhabbeti bu şekilde. Şöyle de bir havadan bakabiliyor muyuz? Diyecektim, evet bakabiliyormuşuz. Havadan da baktığımız zaman şu şekilde bir görüntüsü var haritanın. Yani dediğim gibi bayağı bir büyük harita. Yeni bir karakter gelmedi diye biliyorum. Şimdi bir de ona bakacağım. Eğer geldiyse onu da eklerim arkadaşlar videoya. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Discord'da şu anda çekilişimiz var. Tam 2 gün sürecek arkadaşlar bu çekiliş. Bilginiz olsun. Demek bir gün dediysem bunu düzeltiyorum. Dediğimi hatırlamıyorum da yani 2 gün sürecek. Bilginiz olsun. Açıklamadan gelmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.